Kıymetli dostlar, bu da gölge gibi lavabo seviyor. Lavaboya çıkmış içine. Ne yapıyorsun sen? Şşş. Rahat mı orası? Şanslı. Şanslı, rahat mı orası? Şanslı, rahat mı orası? Bak, oyun derdinde. Gölgelerini kuyruk, gölge. <laughs> Lan lavabomu batırıyorsunuz ya. Şanslı. O da gölge gibi. Gölge de böyleydi. Ne yapıyorsun? Neydin, ne oldun be? Bıtıcıktın, bıtıcıktın. Bak hemen ağzını açıyor. Isırma moduna giriyor hemen. Hemen ısırma moduna giriyor hemen. Hır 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 hır. Mikser çalışıyor, mikser. Mikser.